Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Öncelikle rahatsızlığımdan dolayı <clears throat> herkesin geçmiş olsun dileklerine bir mukabele ben de teşekkür ediyorum. İstirahat, dinlenmek gerçekten en güzel tedavi. Bu yüzden birkaç gündür dinleniyorum. Yani dün video yapamadık ama bugün de canlı yayınıma inşallah devam ediyoruz. Şöyle biraz bir doğada yapalım istedik sizleri. Bakın daha önce buralarda da canlı yayınlar yapmıştık. Ekinler oldu, yeşil oldu, şimdi sarardı, sap oldu. İnşallah borsamızda <clears throat> yeşillenecek, sararacak, sap olacak diyelim. Öncelikle endeksimiz borsa bugün biraz güzel gibi hareketlilikler var. Artı ikilerde 11 binlere dayandı ama yani şu an 11 binlere dayanması bile aslında endeksimizin öyle ağam şam yükseldiğinin bir göstergesi değil. Daha hala borsamız, endeksimiz diplerde olarak görüyoruz. Zaten bakarsanız da hani öyle hiçbir hisse 3 tavan 4 tavan gitti yok. Bütün hisseler yani endeks artı 2 yeşil olmasına rağmen hisseler hep eşit miktarda. Artı 5'te, artı 4'te öyle artı tavan tavan giden bir hisse yok. Yani yan tahtası, düz tahtası yok. Hepsi daha hala diplerde olan hisseler arkadaşlar. Ben tabi sizlere hisseler vermeye devam edeceğim. Hoş geldiniz diyelim. Bir bakalım. Cansu Hanım hoş geldin. Moderatörümüz. Agrot'u söylemekten artık dilimizde tüy bitti arkadaşlar. Daha düşecek durumu yok. İnşallah işte 29 Ekim'e kadar, 29 Ekim'den sonrasına kadar bekleyip güzel yerlerden satacağız. Bazıları yazıyor bana hocam 100 TL'lere gelir mi Agrot diyenler. Biz söylediğimizi söyledik arkadaşlar. Ne dedik? 29 Ekim'e kadar bekleyeceğiz. 29 Ekim'den de inşallah 60'lara yakın, 60-70 gibi Agrot'un güzel kaplarından, güzel yatırımlarından, borsanın yükseldiği dönem içerisinde karımızı alıp ayrılacağız. Öyle gösteriyor ki her dönem olduğu gibi güz aylarında borsamız yükselişlere geçecek. Hürriyet Dinçler selamlar, Mehmet Alper'e selamlar. Teknosa'ya devam mı demiş Vedat Dilmaç. Teknosa'ya tabii ki devam. Emin işi korkmayın, toplayın. Alabildiğiniz kadar emin işi diplerden alın arkadaşlar. Emin iş güzel yerlere gelecek. Şimdi emin iş değil, hiçbir hisse doğru düzgün şu dönemde böyle tavan tavan gitmiyor. Bakarsanız da endeks artı 2'de olmasına rağmen öyle tavan tavan giden bir hisse yok arkadaşlar. Bu yüzden de korkmayın.
Link 500 lira çekilmesi onun 1000 lira çıkmayacağı manasına gelmez. Aykut kardeşim merhaba, Konya'ya selamlar. Yusuf Çaltepe, Osman hissesi demiş. Osman bugün tavan. Bedelse gitsin, bölünsün, güzel yerlerden satacağız. Bu sene bakarsanız aynen söylediğim gibi 30'a yakın ise bedelsize gidiyor şu an itibariyle daha. Bu herhalde 2024 yılı içinde 100'e yakın hisse bedelsize gitmiş olacak. Yani 2024 yılı bedelsiz hisseler olacak. Oranlarda gerçekten yüksek oranda bedelsizler. Geçen sene bu dönemlerde belki 5, 6, 7 tane bedelsiz giden hisse varken şimdi 30-40'larda bedelsiz hisseler var. 2024 yılının ben bedelsiz yılı olacağını, hatta ve hatta oranların yüksek olduğu bedelsizler olacağını söylemiştik. Netekim de aynı şekilde gerçekleştiriyor. Birçok hisse yüksek oranlarda bedelsiz veriyor arkadaşlar ama artık bunlar hissenin rağbet görmesine yeterli sebepler olmuyor değerli kardeşler. Şöyle şimdi sizin yazılarınızı, sorularınızı okuyamıyorum. Telefonu sabitleyip sizlerin yazılarınızı da okumak istiyorum açıkçası ama nereye sabitleyeceğim bir bakayım arkadaşlar. Cansu dikkat et bu havalarda. Ben daha tam rahat bir şekilde iyileşmedik ama biraz daha her zaman da dikkat etmek gerekir. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Şöyle ses görüntüyü net alalım ki güzel bir sohbet yapalım. Çünkü ses görüntü güzel olmazsa canlı yayınımızın da anlamı kalmaz. Bu yüzden tekrardan hoş geldiniz diyelim. Ferhat Altay hoş geldin. Ya aslında canlı yayını uzun yapmak istiyorum ama hani burası da esiyor. Daha gerçekten tam bir net sağlığıma kavuşamadım arkadaşlar. Sıcaktı, soğuktu. Bizi etkiliyor. Fatih size teşekkür ediyorum. Bildirimleri kapatayım. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler arkadaşlar, açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut.
Yani bir soğuk bir sıcak havalar bizi etkiliyor arkadaşlar. Onun için havalara dikkat edin. Biraz da sıcaktan soğuğa geçişlere dikkat edin. Mihriban Akdemir. Zedur kaçtan aldın Mihriban? Şöyle yapalım. Zedur uzun vade hissesi oldu artık ama WhatsApp'tan yazarsan elindekilere bakarız Mihriban. Zedur'un maliyetine bakalım. Murat Allah şifalar versin demiş. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sayın Hocam hoş geldin. Ulaş'ta hedefimiz değil, satış yerimiz 32'ler Ulaş'ta. Malt nasıl bir hisse demiş Zafer Yasin. Malt turizm hissesi Marmaris Altın Yunus adı altında Koç'undu. Sattı sanırım. Sığ bir hisseydi. Bölünmeye gitti. Ya şu an için Malt'a gerek yok diye düşünüyorum. Bir merit değil tabii Malt. Hocam Kozmo şu an kanı gibi, hedef fiyat var mı? 160'lardan düştü Kozmo. Biz tekrar 160'lara geleceği kanaatindeyiz. Çelebi buralardan alınır mı? Alınır. Çelebi'nin güzel yatırımlar var. Biraz pahalı gibi gözüküyor ama kar getirir Çelebi. Dobur nasıl demiş Murat Kaya. Dobur satıldı. Dobur dergileri satıldı. Olumlu yansır. Ben de ilerleyen dönemlerde biz tabii 350'ler hedef vermiştik. 350'lere tekrar gelir. Satılması o kadar çok bir etki yapmadı ama yatırımlara devam eder. Özlem Doyan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka hangi hisseleri tavsiye edersiniz? Vereceğim Özlem Noyan. WhatsApp'tan yazarsan zaten WhatsApp grubumu alırım Özlem Noyan. Hisseleri WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Buradan da verdiklerimiz orta uzun vadede. Adel nasıl demiş Çatlak Kiremit. Son birkaç haftadır Borsacı Dede adlı videolarda Adel'in karlılığından bahsediyor ama Adel gibi daha birçok hisse var. Zedur bölünmeden sonra maliyet 18 demiş. Zedur güzel toplandı aynen. Beklemeni tavsiye ederim ama sen bir WhatsApp'tan yaz bir bakalım Mihriban. WhatsApp grubum açıklama kısmında mevcut 0553 364 14 31. Yani şimdi bu YDF konusunda da biz daha önce bir video yapmıştık. Yeniden değerlendirme artış fonu diye. O borsacı da orada yedek akçeler göstermiş. Yani YDF denmez. Onlara yedek akçeler denir. Yedek akçelere de YDF denmez. YDF farklıdır arkadaşlar. Siz bu YDF konusunda fazla kafanızı takmayın.
İnşallah Sayın Hocam daha çok güzel hisseler alacağız. WhatsApp numaram aşağıda mevcut. Mihriban görüşürüz. WhatsApp'tan yazarsan bakalım Mihriban. Burva'yı bekleyelim Resul Erdoğan. Burva çok güzel yerlere gelecek. Bu çelik %900 bedelsiz var. Her zaman söylüyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hani önceki gibi rahat canlı yayın yapamıyorum gerçekten. Hani biraz hem dışarı esiyor hem de fazla sohbeti yani daha tam olarak tansiyonumuz da yerine gelmedi. Baş ağrısı yapabiliyor. Bu yüzden bütün soruları yanıtlayamıyorum. Kusura bakmayın. Bor şekeri sormuş. Bor şeker tabii ki halka arz olduktan sonra biz ne dedik? Hemen toplamayın, bekleyin dedik. Kütahya Şeker hakeza aynı. Kayseri Şeker aynı. Tukaş bugün biraz hareketlendi. Gıda hisselerine şöyle bakacak olursak ama gıda hisselerinde de daha hareketlilik başlamadı diyelim. Resul Erdoğan teşekkür ederim. Gülbahar hoş geldin. WhatsApp grubumuzdan veriyoruz Gülbahar güzel hisseleri. Aşağıda WhatsApp numaram mevcut Gülbahar Aksoy. WhatsApp'tan yazarsan inşallah seni WhatsApp grubuma alayım Gülbahar. Oradan güzel hisseler vereceğim. Yataş alınır. Özlem Noyan, onu söyleyelim. Hacı Toy Adana'ya selamlar, sağ olasın. Adana bayağı sıcaktır. Yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Hemen aşağıda abone ol butonundan bir zahmet kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Hemen bir beğenilere de basalım. Kanalımıza da bir zahmet bir abone olalım. Bakın güneş bir açıyor, bir bulut giriyor. Dün de yağmur olmuş oldu. Yani hava bir anda değişiyor gerçekten. Tabii vücut ısısı, vücut bunlara reaksiyon göstermekte zorlanabiliyor arkadaşlar. Hisseler almak isteyenler WhatsApp'tan yazsınlar arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim Dicel. Özlem Noyal, Akçansa fazla abartılıyor ama biraz ağır ise ağır giden bir hisse diyelim. Bu canlı yayınımızın dakikasını belirlemedik. Kaç dakika yapalım arkadaşlar? Sizin de önerilerinizi alalım. Ona göre kapatmış oluruz. Kaç dakikalık yapalım bu canlı yayınımızı? Teşekkür ederim Hacı Tolay. Allah razı olsun. Adana'ya selamlar olsun. Bir saat uyar demiş Ali Koçeva ama bakalım. Aykut 30 dakika demiş. Özlem Noyan ben teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğeniler yapıp tavsiye diğer arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayın. Bugün seramik gidiyor demiş. Seramik. Bektaş Hoca sağ olasın. Sayın Hocam 20 dakika demiş. Furkan 1 saatlik isteyenler var. Gülbahar WhatsApp'tan yaz, ben yazacağım oradan. Canlı yayın sonrası dönüş yapacağım sizlere. WhatsApp'tan yazarak. Ali Kemal de 20 dakika demiş. Zaten şu an 10 dakikamız doldu. Veli Çelik demiş ki sağlığınız önemli demiş. Aynen. Ben de 20 dakika 30 dakika arası düşünüyordum açıkçası. Teşekkür ederim Zafer Akıncı. Allah razı olsun. Biraz esmeye başladı. Güneş kapadı. Teşekkür ederim. Ama daha tam iyi olamadım. Aslında iyi bir istirahat yapmamız gerekir. Dün canlı yayın yapamadım. Malumunuz. Bugün dışarıda yapayım istedim çünkü süreklerde de sıkıldım. Çünkü bakın ekinlerde biçerler çalışmaya devam ediyor. Aracımız Toros'tumuz. Ta ileride görebilen var mı bilmiyorum da. Biz istirahat ediyoruz ama biçerler tabii ki çalışmak zorunda. İş durmuyor arkadaşlar o yüzden.
Bugün belki 11 bin lira aşabilir endeks ama daha hala diplerde yani. Bakın dolar, euro 35'ler oldu. Belki güz aylarında 40'lar görecek. Ekim, Kasım, Aralık aylarında çok güzel yükselişler olacak. Asıl kazançlar olacak ama biz yine tabii canlı yayınlarımıza güzel hisseler vereceğiz. Acele etmeyin arkadaşlar. Şu an zaten 10 dakika oldu arkadaşlar. Biraz daha yapalım. 20 dakikayı aşalım biraz. Çünkü dün de canlı yayın yapamadığımız için. Gerçekten hani şimdi şöyle söyleyeyim. Bizleri her gün izleyen kardeşlerimiz olduğu için, hani bizlere alıştıkları için <clears throat> her gün canlı yayın yapmadığımız zaman da soranlar oluyor hocam. Hani neden bugün canlı yayın yapılmadı? Yahut da çünkü gerçekten bir insanı yani her gün izlemek aynı bir dizi gibi canlı yayını beklemek bazen insanlarda her gün canlı yayın beklentisi olabiliyor. Dün yapamadık. Bugün biraz şöyle 20 dakikayı aşalım. Nusret demiş ki açık hava o yüzden mi çıktınız? Daha güzel seyir gelecek. Halil Tabaklar selamlar. Hoş geldiniz. Herkes beğenilere bassın arkadaşlar. Bu aralar herkes beğenilere basmakta biraz eringeç oluyor sanıyorum. Sadece like'lara basacaksınız. Yani o kadar basit sizden. Beğeni yapılması için fazla bir şey istenmiyor. Sadece like'lara basacaksınız arkadaşlar. O kadar. Casa'da bilanço iyi gitmiyor demiş. Biz Casa'nın zararda olduğunu söyledik. Hatta %1000 bedelsize gitmesine rağmen zararda olduğunu, hani aslında bulaşılmaması gereken hisse olduğunu söyledik. Hala söylüyoruz. Casa'yı almaya şu an için gerek yok arkadaşlar.
Aynen Sevinç Hanım hoş geldin. Teşekkürler. Ali Tabaklar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Almanya'ya selamlar Sevinç Hanım. Herhalde Almanya'ya döndünüz. Bana özelden de WhatsApp'tan da geçmiş olsun dileklerini ileten bütün kardeşlerimize Allah razı olsun diliyoruz. Aileden birisi gibi oldun demiş Sevinç Hanım. Biz zaten bir aileyiz. Borsa ailesiyiz. Her gün canlı yayınlarımıza iştirak etmek, bizlerle birlikte olmak bu ailenin bir parçası olmak için yeterli arkadaşlar. Murat Kara teşekkür ediyorum. Bu canlı yayınımı 30 dakikalık yapalım arkadaşlar. Malumunuz ben de biraz istirahatteyim. Hasan Akay teşekkürler. Allah razı olsun sizlerden de. Viyana'ya selamlar Hasan Akay. WhatsApp grubumu bekliyorum. 0553 364 14 31 WhatsApp numaramız açıklamalar kısmında mevcut. Görüşmek üzere arkadaşlar. Cansu Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Teşekkürler olsun Cansu Hanım bizlere yardımcı olduğunuz için. Bu canlı yayını 20 dakikalık yaptık. İnşallah yarınki canlı yayınlarımda, bir sonraki canlı yayınlarımda Allah izin verirse görüşmek üzere dileyelim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.